Denemesiyle başlayalım isterseniz. Buyurun hocam.
Evet, öncelikle sözlerime rakibimizi tebrik ederek başlayacağım. Oyuna baktığımızda özellikle ilk devre tam olarak istediklerimizi yerine getiremedik. Rakibimizin çok fazla atağı, hücumu, gol pozisyonu var mı dersiniz, o da yoktu. Ama biz üretken değildik. 1-0 geriye düştükten sonra çok üretken değildik ama 45 ile 76 arası ikinci gole kadar hem topa sahip olan hem rakibi kendi yarı sahasına, belki ceza sahasının içine kadar yaslayan ama yine çok net pozisyonlar bulamayan bir takımdık. Özellikle dediğim gibi daha üretken, daha çok pozisyona giren bir takım olmamız gerekiyor. Bu kadar önde oynayıp topu bu kadar çok kısa sürede kazanıp rakibinizi kendi sahasına yasladıktan sonra hücumlarımızı daha etkili, özellikle kenardan yaptığımız hücumlar, merkezden hücumlarımız daha etkili yapılabilirdik. İki forvete döndükten sonra dediğim gibi rakip sahada oynadık ama çok az gol pozisyonuna girdik. Maçın son bölümünde girdik. Gol pozisyonları, net pozisyonlar. Bunları değerlendiremedik. Dediğim gibi 76. dakikadan sonra da Galatasaray'ın 2-0 öne geçtikten sonra net pozisyonları oldu. Bu net pozisyonları da biraz özellikle orta sahada aldığımız riskler, daha çok kişiyle önde olmamız, gol pozisyonuna girme şansı ararken bunu yakalayamadık. Dediğim gibi aslında seyir açısından belki ilk iki haftanın en güzel maçı oldu. Kaybettiğimiz için üzgünüm. Galatasaray'ı tebrik ediyorum. İnşallah biz de tekrar önümüzdeki hafta maçımıza daha iyi bir şekilde hazırlanıp geçen seneki durumdayız şu anda. Geçen sene de iki mağlubiyetle başlamıştık. Bu sene de iki mağlubiyetle başladık. Ama dediğim gibi pes etmek yok. Daha iyi olacağız. Sezonun çok başı. Belki takım olarak oyuncu bazında da tam olarak hazır değiliz. Ama en kısa zamanda yeni oyuncularımızın katkılarıyla da daha iyi bir takım olacağız. Yani tabii ki net bir şekilde Demba Ba'nın eline top çarpıyor. Yani ben çarpma olarak orada değerlendirdim. Baktığımızda da yapacak bir şey yok. Kafaya çıkıyor, elleri aşağıda. Top eline geliyor. Eli açık durumda. Burada tabii ki hakem değerlendirmesine saygı duyuyorum. Dediğiniz gibi ilk iki maçı geçen sene de kaybetmiştik. Bu sene de iki mağlubiyetle başladık. Ama tekrardan şampiyon takım. Çünkü biz geçen senenin şampiyonuyuz.
Daha güçlü, daha kararlı bir şekilde lige dönmemiz gerekiyor. Şampiyon takıma yakışır bir oyun 2 haftadır sergileyemiyoruz. Özellikle demin de söyledim. Bize kapanan takımlara karşı daha hareketli, daha üretken olmamız gerekiyor. 2 haftadır aynı şeyi yaşıyoruz. İyi savunma yapan takımlara karşı bu anlamda çok başarılı olamadık ama önümüzdeki haftadan itibaren tekrar değiştireceğiz bunu.
Emrah.